Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, Keyfe tutkinun nahve, yani NAHİVDE NASIL USTALAŞIRSIN kitabını çalışmaya devam ediyoruz. Zahir isimlerin, yani zamir olmayan açık isimlerin irabı demişti. Müfret, tesniye, cem-i müzekker salim ve şimdi de cem'ül müennesis salime geldik. Evet, salim neydi? Kurallı demekti. Kurallı, müennes, çoğaltma. Huve nedir bu? Ma delle ala ekser min isneteyn. İki şeyden daha fazlasına delalet edendir. Bi ziyadeti elifin ve ta'in ala müfredihi. Müfredine elif ve ta'nin ziyadesiyle, eklenmesiyle. Mislu müslimatun. Burada bakın elif ve t sonuna ekleniyor. Zeynebatun, semavatun gibi. İrabuhu, irabına gelince birincisi yurfe'u bi dammeti, damme ile merfu olur. Misle hadaratil müslimat, yani Müslüman kadınlar geldiler. Burada el müslimat bakın faildir, merfudur ve alametu ref'ihi ed-damme, evet dammedir. Li'ennehu cem'u müennes salim. Çünkü cem müennes salimdir. Kâle Teala, ayet-i kerimede ne buyurdu? Ya eyyühellezine amenu izâ câekumul mü'minâtu. Evet, burada câenin faili bakın el mü'minat. Fail olduğu için nedir? Merfudur. Ve alametu raf'ihi, merfuluk alameti ed-damme, dammedir. Li'ennehu, çünkü o cem müennes salimdir. Evet. El mü'minatu. Peki burada mühaciratin, bu da cem müennes salim ki şimdi onu söyleyecek. Yunsabu bil kesrati. Bakın kesra ile mansup geliyor. Misle ekremeti devletu el mütefevvikati. Burada ekremenin faili ed-devledir. Devlet faildir. Dolayısıyla bu el mütefevvikat nedir? Mef'ulün bihtir. Mef'ulün bih olduğu için mansuptur. Peki mansup oluşun alameti nedir? Sonundaki kesradır. Kâle Teala, Allahu Teala buyurdu. Vellezîne amilus seyyiâti. Evet, kötülükleri işleyenler. Burada amilu derken vav faildir. Dolayısıyla es-seyyiat nedir? Mef'ulün bihtir. Mef'ulün bih olduğu için mansuptur. Ve alametu nasbihi, nasb alameti el kesra, kesredir. Li'ennehu, çünkü o cem müennes salimdir.
Evet, üçüncüsü yücerru bil kesreti. Evet, yunsabu bil kesreti, yücerru bil kesreti. Nasb ve cer halinde kesre ile geliyor. Misle lil ümmehati mekanetun refi'atun indallah. Evet, Allah katında annelerin yüce bir konumu vardır. Evet, burada lam harfi cerrinden dolayı ümmehat mecrur geldi. Neyle? Esre ile. Kâle Teala, Allahu Teala buyurdu ki ve kul lil müminati. Evet, mümine değil mi? Mümine kadınlara söyle. Burada bakın lamdan dolayı ismün mecrurun. Bu müminat mecrur isimdir. Billami lam ile. Ve alametu cerrihi, cer alameti kesredir. Leennehu cem müennes salim olduğu için. Evet, yelhaku bi cem'il müennesis salim. Cem müennes salime katılanlar, yani cem müennes salim gibi irabı yapılanlar. Mesela kelimetu ulat. Ulat nedir? Bu hani ismi işaret olarak geliyor. Evet, vel ismu ba'deha, ondan sonraki isim yu'rabu mudafen ileyh. Evet, mudafun ileyh olarak irabı yapılır. Mesela ve in kunne ulati hamlin. Evet, burada ulati yani o kimseler, o kadınlar manasında haberu kâne. Kânenin haberidir, mansuptur ve alametu nasbihi el kesre. Kesredir. Niçin? Li'ennehu mulhakun bi cem'il müennesi salim. Cem müennes salime katılan bir kelime olduğu için. Ve huve mudafun, mudaftır. Hamil ise hamlin mudafun ileyhtir, mecrurdur bil idafeti ve alametu cerrihi el kesreti, kesretu dedik. İkincisi e'alamun nahve, yani mesela bu şekildeki cemalat, inayat, saadat, ni'mat, edreat, arafat gibi özel isimler. Evet, bunlar mesela Arafat, Arafat diye bir özel isim var. فَاِذَا اَفَضْتُمْ مِنْ Arafatin. Evet, burada Arafat kelimesi normalde cem müennes salim değil. Bu bir özel isim ama ona benzediği için ona katılmış, onun gibi irab almış. Mülahaza, evet mülahaza yani not olarak diyor, açıklama. Ba'dul kelimati, bazı kelimeler tekunu müfreden müzekkeren gayre akilin.
Yani akıl sahibi olmayan müfret müzekker olarak gelirler. Ve tecme'u cem'a müennesin salimin. Ve cem müennes salim olarak cem olurlar. Yani çoğul olurlar. Ve hâzihi bu tu'rafu bis-sima' yani işitme yoluyla bilinir. Yani halk arasındaki kullanımıyla bilinir. Ke cumu'it teksir. Cemi teksirler gibi. Ki cemi teksir de bundan sonraki konudur. Nahve. Evet, yani gayrı akıl, yani akıl sahibi bir varlık değilken, müfret müzekker iken cem müennes salim olarak irabı yapılanlar. Mesela kıtar. Kıtar müennes değil, tren manasında. Trenler dersek ne demiş oluyoruz? Kıtarat demiş oluyoruz. Ne oluyor? Bunun çoğulu cem müennes salim olarak irabı yapılıyor. Trenler şeklinde. Halbuki kendisi müfret halde müennes değil. Tedrib, mesela alıştırma. Tedrib, tedribat. Bakın tedribat diyoruz. Tedrib de gayrı akıldır. Ve müfret müzekker iken bunun çoğulu cem müennes salim olarak geliyor. İmtihan mesela. İmtihan nedir? Müzekker bir müfrettir. Peki bunun çoğulunu yaparken ne diyoruz? İmtihanat diyoruz. Çoğulu cem müennes salim olarak geliyor. Yine ihtibar, imtihanla aynı. İhtibar, sınav, test, deneme demek. Bunun çoğulu da mesela ihtibarat. İhtibarat, bakın nasıl geldi? Cem müennes salim olarak geldi. Yani elif ve t ile geldi. Yine muhteber. Muhteber, bu da denenmiş veya laboratuvar gibi manaya gelecek. Muhteberat. Onun çoğulunda da elif ve t geldi. Yani cem müennes salim olarak geldi. Yine mesela müsteşfa. Müsteşfa neydi? Hastane. Peki bunun çoğulunda ne diyoruz? Müsteşfeyat. Müsteşfeyat yani müfredi müzekker olduğu halde akıl sahibi bir varlık olmadığı için çoğulu cem müennes salim olarak yapılıyor. Aynı şekilde temrin, bu tedriple aynı manada temrinde alıştırma demekti. Bunun çoğulu da temrinat şeklinde bakın cem müennes salim olarak geldi. Tabi sadece bu kelimeler değil. Yani müfret müzekker gayri akil olan kelimelerin birçoğu bu şekilde cem müennes salim olarak çoğul geliyor. Bunu burada vermiş oldu. Evet, gelecek bölümde diğer konuyla yani cemut teksir ile inşallah devam edeceğiz. Şimdilik burada kalıyoruz. Buluşmak dileğiyle hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.